İyi niyet iyidir. Sevenlerin sağı solu belli olmaz, belli olmaz. Bir hata işlemeyle kul günahkar olmaz. Ben divane bir aşığım, cennet başka mekanım yok.
Değil bak sahne adam
Derdim var dünyadan büyük, aşkımdan daha çok. İçtiğim her aşk meyinde hep seni içer gibiyim. Ben öyleyse, ben öyleyse sarhoşun biriyim. Ben seven biriyim.
Evet. İstiyorum yap.
Sözlerim hep dert doluysa, her gün bağrım yanıyorsa, yaşamak vız geliyorsa, ben seven biriyim, ben seven biriyim, ben dertlinin biriyim. Yeter artık naz ettim, tutmuyor her bir elim. Ya sev beni ya ver beni, sarhoşun biriyim. Dertlinin biriyim.
Aç çıkar sonunda. Bravo Mehmet.
Bak orada ne diyor? Yaşamak vız geliyorsa.
Ya.
Güzel mi? Hadi lan beraber söyledik.
Ya.
Sevindin ki kendimden müzik söyledim.
Çok çok.
Çok çok çok.
Oku bir müzik.
Bilmem ki ben okuyayım.
Unuttum ben. Sen söyle hatırlarsın. İngilizce bileyim ben Mehmet.
Ben Türkçe söylerim.
<laughs>
Türkçe kitapçı var evde de okuyun sana.
Ama çok güzel ha.
Ben nefret görüyorum.
Güldürmedin, hep ağlattın, derdi bana sen tattırdın. Güldürmedin, hep ağlattın, derdi bana sen tattırdın. İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü biraz olsun sev yeter. Sev kardeşim, elini ver bana sev kardeşim. Canım feda yoluna sev kardeşim. Ye iç gül oyna. Sev kardeşim, elini ver bana bak kardeşim. Canım feda yoluna sev kardeşim. Ye iç gül oyna. Dünyaya geldik bir kere. Tasayı bırak her gün bu şarkıyı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Amaçlar bir olsun kardeş seninle dünyaya geldik bir kere. Tasayı bırak her gün bu şarkıyı söyle. Böyle gece görürsen beni müziği söylerim burada sevinin.
Çok.
Gypsy Kings'ten çalın Mehmet.
Ama görecek beni, hatırlayacak ki müziği söylüyor.
Ne? Ne?
Gypsy Kings.
Kim sikiysen çal.
Hangisini?
Kim ne? Kim sikiyim?
Gypsy Kings.
O kim ya?
Ben kasetten dinleyelim daha öyle.
Hı.
Bir zaman program yapardık biz bir restoranda. Ha? Beraber.
Unuttu hepsini Mehmet.
Uzun saçlıkların vardı. E benim sevdiğimdir diyor. Bizim aile.
Unuttu hepsini mübarek. Ne yapacak Mehmet bunu?
Benim arkadaşımdır ya.
Keşke bak, keşke aklı gelse tekrar yerine de söylesin o şarkısını ha.
Benim arkadaşımdır.
Ne güzel olur ha.
Arkadaşımdır bizim. Bizim ailenin kızıdır.
Sen çalıştığın benimki akrabalarda, okullar. Oo.
Ne kadar ya?
Artık sevmeyeceğim. Benim kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Benim kabahat benim. Ne kadar ağlarsam da, ne kadar yalvarsam da, sana gelmeyecek. Mutlu oldum ki aldım müzik işareti.
Çok çok çok.
Biraz öyle faydalı oldu.
Oldu.
Çok.
Fark eder biraz daha.
Çok seviyorum bir kere kadar. Bak sen.
Fark.